Yoldaşların Bağına Doğru. Seslen bana, senin sesin iyidir. Hüznün o samimi sonunda yeşeren garip otun sesidir senin sesin. Ben suskun asrın boyutlarında ben bir sokağın metindeki tasnif idrakı tadından daha yalnızım. Gel ve yalnızlığımın ne kadar büyük olduğunu anlatayım sana. Ve benim yalnızlığım öngörmezdi eskiden surların gece baskınını ve aşkın biricikliği işte bundandır. Kimsecikler yok. Gel işte ne olur kaçıralım hayatı. İki görüşme esnasında paylaştıralım o vakit. Gel taşın halinden birlikte bir şeyler anlayalım. Gel bazı şeyleri erkenden görelim ne olur. Bak saatin havuzu yüzeyinde ateşli akrepler zamanı dönüşe mahpus kılıyor. Gel ve su ol bir kelime gibi suskun cümlemde. Gel ve erit aşkın nurlu cürmünü avuçlarımda. Isıt beni. Ve bir gün Kaşan yaylasında hava bulutlandı. Sonra bir sağanak başladı. Üşüdüm o zaman. Bir taşın arkasında gelincik ocağı beni ısıttı. Bu bildiğiniz karanlık sokaklarda ben şüphenin vuruşu ve kibritin karşılaşmasından korkarım. Ben asrın beton yüzünden korkmaktayım. Gel artık korkum geçsin. Kanlı toprakları vinçlere mera olan şehirlerden, çeliğin yüceldiği bu çağda bir kapı gibi aç beni. Yere inen armutun yüzüne, sürtünen demirlerin uzağında, uyut beni bir ağaç dalı altında. Seslen bana, sabah madeninin kaşifi geldiğinde ve ben parmaklarının arkasındaki leylağın doğumu ile uyanacağım ve o zaman ben uyurken düşen bombaların hikayesini anlat. Anlat hikayesini ben uykudayken ıslanan renklerin. Söyle bana, kaç martı uçtu denizin üstünden? Tank tekerleğinin çocuğun rüyasını çiğnedi o hengamede. Kanarya sarı nida ipini hangi barış duygusuna kanarak bağladı? De bana, yoldan Benares'e hangi masum cisimler indiler? Hangi ilim müsbet müziğe barutun uykusunu taşıdı? Nasıl bir idrak ekmeğin meçhul tadından risaletin lezzeti üzerine damladı? Ve o zaman ben sıcaklığın duruşundan yansıyan iman gibi seni bir bağın başlangıcında göstereceğim. Sohrap Sepehri.